Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Binance'in on sekizinci Hodler airdrop projesi olan ve on beş Mayıs'ta Binance üzerinde listelenen Nexpace N X P C projesini inceleyeceğiz. Projenin öne çıkan özellikleri, sunduğu hizmetler ve dahası gibi başlıkları ele, ele alacağımız videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız Nexpace'in tanımıyla başlayalım. Nexpace, MapleStory serisiyle tanınan oyun şirketi Nexon'un bir iştiraki tarafından geliştirilen blok zincir projesidir. Bu proje MapleStory Universe adı verilen sanal evrende blok zincir teknolojisi ve N F T'ler aracılığıyla merkeziyetsiz, oyun odaklı ve, e, oyun odaklı bir oyun ekosistemi oluşturmayı hedeflemektedir. Nexpace'in temelini oluşturan N X P C token, MapleStory Universe içinde gerçekleşen işlemleri yürütmek, topluluk katılımını teşvik etmek ve dijital varlıkların oluşturulmasıyla takas edilmesini desteklemek için kullanılan bir yardımcı token'dır. Yani utility token'dır arkadaşlar. Nexpace, MapleStory markasını Web üç dünyasına taşıyarak oyuncular ve içerik üreticileri arasında yepyeni bir etkileşim biçimi yaratmayı amaçlamaktadır. Peki Nexpace nasıl çalışır? Geleneksel oyun modellerinde tüm oyun içi varlıkların kontrolü yayıncı şirkete aittir. Ancak Nexpace bu yapıyı değiştirerek oyunculara karakter, ekipman ve sarf malzemeleri gibi dijital varlıkları N F T olarak sahiplenme, takas etme ve kazanç sağlama imkanı sunar. Nexpace blok zinciri altyapısı, tokenize varlıklar ve çift token sistemini bir araya getiren katmanlı bir ekosistemdir arkadaşlar. iki bin yirmi beş itibariyle proje B N B Chain ve Avalanche C Chain üzerinde çalışmaktadır. MapleStory Universe sadece MapleStory N adlı yeni P C oyununu, yani bilgisayar oyununu değil, aynı zamanda MapleStory Universe Marketplace, Swap and Warp, e, Warp, MapleStory Universe Explorer gibi birçok hizmeti de kapsar arkadaşlar. Nexpace'in öne çıkan özelliklerine değinecek olursak bunlardan birincisi varlık sahipliği. Oyuncular N F T olarak sahip oldukları dijital varlıkları özgürce takas edebilir <clears throat> veya paraya çevirebilirler. İkinci ise merkeziyetsiz ekonomi. N X P C ve N E S O çift token sistemi ile oyuncu ve yaratıcılar değer paylaşımında bulunur. Ölçeklenebilir altyapı. B N B Chain ve Avalanche C Chain entegrasyonu sayesinde hızlı, düşük maliyetli ve güvenli işlemler gerçekleştirilebilir. Topluluk odaklı içerik, içerik üreticiler teşvik edilerek oyun evreninin gelişmesi sağlanır. Birlikte çalışabilirlik, gelecekte farklı I P'lerin bağlandığı bir multiverse hedeflenmekte. Peki demin bahsettiğimiz, e, MapleStory N nedir arkadaşlar?
MapleStory N klasik, e, iki D side-scrolling tarzını koruyan ama blok zinciri entegrasyonlarıyla zenginleştirilmiş yeni bir oyundur. Hem nostaljik hem yenilikçi bir deneyim sunmayı hedefler. Oyunda karakterler, ekipmanlar gibi önemli eşyalar sınırlı sayıdaki N F T'ler olarak sunulur. Oyuncular bu eşyaları N X P C token kullanarak takas edebilirler. Ayrıca oyuncunun kazandığı başarıları yansıtan R X yani Reward Experience puanları da bu sistemle bağlantılıdır. Oyun içindeki özelliklere bakacak olursak bunlardan bir tanesi dinamik ödül sistemi arkadaşlar. Aktif olarak kullanılan bölgelerde ödüller azalırken daha az keşfedilen yerlerde bu ödüller artış gösterir. Bu sayede oyuncuların yeni alanları keşfetmesi teşvik edilir. Bir diğer özellik ise dinamik fiyatlama mekanizması. Gerçek dünya ekonomisinden ilham alınarak talebi yüksek olan ürünlerin yükseltme maliyetleri de otomatik olarak artar. Bu sistem stratejiye derinlik katar. Peki N X P C token nedir arkadaşlar? N X P C MapleStory Universe'ün, e, temel utility token'ıdır. Başlıca kullanım alanları arasında işlem ücretleri, e, bulunur. Bu Layer bir ağında yapılan işlemler için N X P C kullanılabileceği anlamına gelir. N F T ticareti, oyuncular N X P C ile N F T'lerden oluşan item basketleri alıp satabilirler. Rezerv varlık, N X P C oyun içi para birimi olan N E S O'nun değerini de destekler rezerv varlık olarak. Toplam arzı bir milyar olan N X P C'nin token dağılımı ise şöyle arkadaşlar: yüzde sekseni katkı ödülü için ayrılmış, yüzde on altı nokta üçü erken topluluk, yüzde ikisi I P M G için, yüzde sıfır nokta yetmişi ekip için, yüzde sıfır nokta kırk dört likidite sağlama, yüzde sıfır nokta kırk danışmanlar ve yüzde sıfır nokta on beşte gaz sponsorluğu için ayrıldığını söyleyebiliriz. Nexpace ekibine baktığımızda arkadaşlar Nexpace'in arkasında Nexon şirketi yer alıyor. Bunu, e, videonun başında da belirtmiştim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Güney Kore'de kurulan ve şu anda merkezi Japonya'da bulunan Nexon milyarlarca dolarlık yıllık getiriyle, e, geliriyle oyun sektöründe sağlam bir itibara sahiptir. Nexpace'in Binance Hodler ve airdrop listelemesine bakacak olursak on beş Mayıs iki bin yirmi beşte Binance Nexpace'i on sekizinci Hodler airdrop projesi olarak duyurdu. Bunu belirtmiştik. altı dokuz Mayıs arasında Simple Earn veya On-Chain Yields ürünlerine B N B kilitleyen kullanıcılar, e, Nexpace airdrop'u almaya hak kazandı. Toplam otuz milyon N X P C yani toplam arzın yüzde üçü airdrop olarak dağıtıldı. N X P C daha sonra U S D T, U S D C, B N B, F D U S D ve Türk lirası pariteleriyle işlem görmeye başladı. <clears throat> Evet, sonuç kısmına gelecek olursak arkadaşlar, Nexpace MapleStory evrenine yenilikçi bir soluk getiriyor. Blok zincir teknolojisiyle oyunculara gerçek mülkiyet, içerik üreticilerine ise yaratıcı kazanç kapıları aralıyor. N X P C ve N S token yapısı, N F T pazar yeri, kullanıcı ödülleri ve topluluk odaklı yaklaşımıyla Nexpace oyun dünyasında merkeziyetsizliğin en güçlü örneklerinden biri olma yolunda ilerliyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Nexpace projesini ve projenin öne çıkan özelliklerini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.